Merhaba sevgili çocuklar. Sizinle yine beraberiz. Bugün sizinle Türkçe yapacağız. Türkçe'de ne yapacağız? Noktalama işaretleri yapacağız. Noktalama işaretlerinin bazılarını öğreneceğiz. Ve bunlarla ilgili çalışmalar yapacağız. Siz de bu konuda bana yardımcı olursanız çok sevinirim. İlk önce konuyu ufak bir anlatacağım. Daha sonra hemen arkasından etkinlik yapacağız. Bu etkinliklerde siz de katılırsanız çok daha güzel bir ders işlemiş oluruz. Evet, hep beraber başlayalım. Şimdi ilk önce nereden başlıyoruz? Noktadan başlıyoruz çocuklar. Nokta nedir? Nokta bitmiş cümlenin sonuna konur. Eve gidiyorum. Değil mi? Ondan sonra burada nokta kullanılmış. Kısaltmaların sonuna konur. Kısaltmalar derken ne var? DR veya EV, avukat. Değil mi? Doktor, avukat. Böyle sözcüklerin sonuna ne konur? Böyle kısaltmaların sonuna nokta konur. Tarihlerde gün, ay, yıl arasında nokta konur. Buna dikkat edin. Bakın bu konu çok önemli. Noktalama işaretleri çok önemli bir konu. Yani bu noktalama işaretleri hayatınızın her döneminde karşınıza çıkacak. Tamam mı? Onun için şu çok önemli bir noktalama işaretleri, şu tarihler arasında mutlaka nokta kullanılıyor. Eğer Şubat demişse mesela onu da size göstereyim. 5 Şubat demişse 5 Şubat 2020 olduğunu söyleyelim mesela. Buradaki Şubat'a nokta koymayacağım. Ama eğer sayılar kullanılmışsa bunların arasında nokta koyacağım çocuklar. Sıra belirten sayılara konur. Sıra belirten sayı ne demek? Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü değil mi? Bunlar arasında konur. Çok güzel. Saat ve dakika arasına konur. Saat ve dakika arasına konur dedi. Evet, bunu çok yanlış yapıyor çocuklar, öğrenciler. Bakın 18 nokta nokta 2 nokta üst üste koyup ondan sonra koyuyorlar. Bu işlem yanlış çocuklar. Buna dikkat edin. Hep bu sorular böyle geliyor. Kesinlikle iki nokta üst üste değil, tek nokta kullanılması lazım sayı ve dakika belirtilirken. Tamam mı? Şimdi soru işaretine gelelim. Soru işaretinde ne var? Soru bildiren cümlelerin sonuna konur. Evet, soru anlamı varsa, bize soru sorduğunda bir cevap verebiliyorsak bu bir soru cümlesidir çocuklar. Bizimle gelir misin? Bizimle gelir misin derken evet veya hayır diyebilirim. O zaman buraya bir soru işareti koymak zorundayım. Evet, uygulamada biraz sonra daha iyi göreceksiniz. Ünlem işareti. Ünlem işareti dediğim zaman anlamımıza ne gelecek? Sevinç, şaşkınlık, korku, acı, heyecan duygular veren ifadelerde kullanılır. Evet. Bir ünlem işaretinin kullanılması için ne lazımmış? Bir sevinç, şaşkınlık, korku, acı, heyecan gibi duyguları içermesi lazım. Bize bir duygu vermesi lazım. Bir coşkunluk, bir hareket vermesi lazım, değil mi? Aa, o da gelmiş. Burada ne var? Bir şaşkınlık var, şaşırma var. O yüzden ne kullanılmış? Bunun ünlem işareti kullanılmaya gereksinim duyurmuş. Evet. Hemen uygulamasına geçiyoruz. Sizinle böyle bir etkinlik yapalım. Ondan sonra da daha da güzel anlaşılacak konu.
Bugün çok çalıştım derken son anlam var mı? Yok. Bir heyecan var mı? Yok. O zaman ne koyacağım ben buraya? Nokta işareti koyacağım. Bitti. Evet. Evrakları getirebilir misiniz? Evrakları getirebilir misiniz dediğinde ne diyor size? Bir tane soru soruyor değil mi? Evrakları getirebilir. Evet getiririm. Tamam. Evet getiririm diyor biliyorsunuz. Evet ne koyuyorum? Soru işareti koyuyorum. Birazcık küçük bir soru işareti ama neyse. İdare eder. Kardeşim 11 11 2011'de doğdu. Az önce söylemiştik. Nokta gelmesi lazım değil mi buraya? Evet. Tarihler arasında ne konur? Nokta konur demiştik. Hey buraya gel lütfen. Hey buraya gel lütfen. Cümlenin ilk kullanılan heyecan sözcüğünden sonra da konulabilir ünlem işareti yerine göre. Yerine göre son cümlenin sonuna da kullanılabilir. Ona dikkat edelim. Profesör Prof Ece Eren ameliyata girmiş. Profesör demek bu. Profesörün kısaltılmış bu. Kısaltılmış sözcüklerde sonra ne konurdu? Nokta işareti konurdu. Evet doğru. Sakın yerinden kalkma. Bakın sakın yerinden kalkma. Ne var burada? Uyarma var. Bir uyarı sözcüğü kullanılmış. Orada bir uyarma olduğu için hemen ünlem işaretini oraya koyuyorum. Yarışmada birinci olmuş. Yarışmada birinci olmuş. Bir olmuş. Bir olmuş olmaz değil mi? Birinci olmuş olur. Nokta işareti koymalıyım. Eyvah vazoyu kırdım. Burada ne var? Ne var? Ne koyacağım? Ne koyacağım? Evet. Sizden duyuyorum. Ney? Ünlem işareti koyacağım. Çok güzel. Evet. Türkçe ödevini bitirdin mi? Türkçe ödevini bitirdim. Ne var burada? Ne var burada? Ne var burada? Soru var değil mi? Türkçe ödevini bitirdim veya bitirmedim. Değil mi? Az kaldı. Ne cevap verebilirim? Cevap verebiliyorum. Cevap verebiliyorsam ne koyuyorum? Soru işareti koyuyorum. Buradaki soru işareti çok şahane oldu. Evet. Evet. Virgül nerede kullanılır çocuklar? Virgül eş görevli sözcüklerin arasına konur. Eş görevli derken ne demek istiyor? Pazardan elma, armut, muz aldım mesela. Veya çantama kalem, silgi, defter koydum. Değil mi? Bunlar arasında kullanılır. Seslenme ve hitaplardan sonra kullanılır. Dikkat ediyoruz. Mesela bir mektuba yazdığın zaman seslenme sözcüğünde sevgili kardeşim, değerli amcacığım falan da yazdığın zaman ne yazacağız? Böyle şeylerde sonunda virgül kullanacağız. Bunu çok bazen karıştırıyorsunuz, ünlem falan kullanıyorsunuz. Sevgili kardeşim derken bir hitap sözcüğünden sonra veya seslenme sözcüğünden sonra ne kullanmamız lazım? Virgül kullanmamız lazım. Sıralı cümlelerde kullanılır. Sıralı cümle ne demek? Şimdi buna dikkat edin. Uyandım. Uyandım bir cümledir. Bakın diğerlerini kapatın. Sadece uyandım dersen cümledir. Ben uyandım mesela. Öznesi gizli bir cümle. Ve bu bir cümledir. Ondan sonra kahvaltı yaptım. Bu bir cümledir. Çıktım. Bu bir cümledir. 3 tane cümle var aslında burada değil mi? Görmediğimiz 3 tane cümle. Uyandım. Kahvaltı yaptım. Çıktım. Veya kalktım. Yatağımı düzelttim. Yemeğe oturdum. Hep beraber yemek yedik. Yani böyle sıralı cümlelerde birlikte kullanılır. Bu cümle sıralı cümleler arasında ne kullanıyormuşuz? Ne kullanıyormuşuz? Virgül kullanıyoruz. Şimdi gelelim iki nokta.
İki nokta nerede kullanılır? İki nokta açıklama yapılacak cümlelerden sonra kullanılır. Dikkat edin bakın. Birincisi açıklama yapılacak cümle. İkincisi örnek verilecek cümle. İki yerde kullanılıyor. Biri açıklama yapılacak cümle, biri de örnek verilecek cümle. Açıklamayla örneği bakalım ayıralım. En önemlisi şunlardır. Ahlak ve iyilik. Burada örnek vermiyor. Benim bir şeyim var. Bildiğim bir şeyler var. Onları açıklamak istiyorum. Açıklama yapmak istiyorum bunlarla ilgili. En önemli şeyler, en önemlisi şunlardır. Ahlak ve iyilik derken bir açıklama yapıyor. Bir de ne var? Kendinden sonra örnek verilecek cümlelerden sonra kullanılır. Kendinden sonra örnek vereceğim. Yani kendisinden sonra örnek verilecek. Ne var? En sevdiğim meyveler şunlardır. Ben burada ne yapacağım? En sevdiğim meyveleri söyleyeceğim. Yani örnek vereceğim en sevdiğim meyvelere. Ne onlar? Çilek, muz, şeftali. Evet. Böyle iki noktada burada kullanılır. Daha sonra iki noktadan sonra kesme işareti var. Kesme işaretini nerede kullanıyoruz? Kesme işaretini çok iyi biliyorsunuz. Özel isimlere getirilenleri ayırmada kullanılır. Ali'nin derken kesme işaretini ayırırız. Kesme işareti yukarıdan aşağı olan bir virgül değil mi? Ondan sonra Ankara'ya derken ayırırız. Tamam mı? Sadece neler ayrılmıyordu bunlarda? Lı, lı ve lerler ayrılmıyor değil mi? Mesela Aliler bize geldi. Aliler derken bunu ayırmıyor çocuklar. Bir de Ankaralı derken ayırmıyorduk. Evet, kısaltmalara getiren ekleri ayırmak için kullanılır. Kısaltmalara gelen ekler. Mesela Y'nin, Türk THY'nin derken burada ne yapacağız? Kısaltmalara gelen ek var ve bunları ayırırken ne kullanıyoruz? Kesme işareti kullanıyoruz. Sayılara gelen ekleri ayırmak için kullanılır. Sayılara gelen ekler, evet 1920'de. Çok güzel. Burada mesela 20'deyi ayırmak için, gelen ekten ayırmak için ne kullanıyormuşuz? Kesme işareti kullanıyoruz. Hemen değerlendirmemize geçelim. Etkinliğimize geçelim pardon. Aşağıdaki cümlelerde yay araçla parantezlerin içine de uygun noktalama işaretlerini koyalım. Virgül, kesme işareti ve iki nokta. Gördüğümüz şeyle ilgili yapıyoruz değerlendirme. Üç tane şimdi gördük. O üç tane gördüğümüz noktalama işaretleriyle ilgili değerlendirme yapıyoruz şimdi. Evden çıktı, otobüse bindi, okula yetişti. Ne var burada çocuklar? Evden çıktı, otobüse bindi. Bakın bir cümle, iki cümle, değil mi? Cümleleri ayırmak için kullanıyorduk. Ne diyorduk o cümleleri? Sıralı cümle diyorduk değil mi? Sıralı cümleleri ayırmak için kullandık. Atatürk diyor ki, bütün ümidim gençliktedir. Burada bir açıklama yapıyor değil mi? Açıklama. Atatürk diyor ki, bütün ümidim gençliktedir. Bu bir açıklama cümlesi bakın. Sana en sevdiklerimi aldım. Bak en sevdiklerimi örnek verecek. En sevdikleri neler? Kitap ve kalem. Değil mi?
Ondan sonra kıymetli arkadaşım. Kıymetli arkadaşım derken ne diyor? Seslenmeden ünlem, şeyden sonra kullanıyorduk. Virgül kullanıyoruz değil mi? Evet, siz de bunları beraber cevaplıyorsunuz bana değil mi? Kardeşimin en sevdiği meyveler. Ne veriyor burada? Örnek veriyor. Evet, örnek verecek. Örnek verecekse ne kullanıyoruz? İki nokta üst üste kullanıyoruz örnek verdiğimiz şeylerde. Ondan sonra marketten et, süt, bal aldım. Bakın eş görevli sözcük var. Et, süt, bal aldım. Buraya yükleme yakın şeye biz fiile yakın veya cümle sonuna yakın şeye virgül kullanmıyoruz. Sadece et, süt, bal arasında kullanıyoruz değil mi? Gül, papatya ve sümbül en sevdiğim çiçeklerdir. Bakın burada da ne kullanıyoruz? Eş görevli sözcük var. Gül, papatya, sümbül. Eş görevli demek mesela bu çiçek isimler değil mi? Hepsi çiçek. Yani çiçeklerden oluşmuş isimler. Bunlar eş görevli olduğu için aralarına virgül kullanıyorum. Burada mesela elma, armut, kiraz derken meyvelerden bahsetmiş. Ömer Seyfettin'in kitabını okuduk. Ömer Seyfettin'in kitabını okuduk derken ne yapacağız? Yukarıdan aşağı Ömer Seyfettin bir özel isimdir. Ve özel isimleri ayırırken ne yapıyoruz? Kesme işareti kullanıyoruz. Evet, burada bir sayı var. Sayıları ayırırken ne kullanıyorduk? 2015'te okulu bitirecek derken de kesme işareti kullanıyorum. Evet. Geçtim hemen 3 nokta, yay ayraç, eğik çizgi. Bu 3 tane şeyi, 3 tane noktalama işaretini öğrenelim bakayım. 3 nokta nerede kullanılır? Tamamlanmamış cümlelerin sonuna konur. Yani daha tamamlanmamış, daha devam ediyor gibi gözüküyor bize, tamam mı? Daha örnek verecek, daha devam edecek, bir şeyler anlatacak. Çantasında neler vardı neler. Cüzdan, anahtar, ayna. Ondan sonra ne tarak, marak falan bir sürü şey vardı çantasında değil mi? Yani daha devam ediyor. Çantasında neler oldu, neler vardı neler diyor. Daha 3 tane şey değil. 3 tane şey dememiş değil mi? Neler vardı neler. Onun için devam ettiği için ne kullanmış adam? Burada 3 nokta kullanmış diyoruz. Evet, yay ayraç. Yay ayraç nedir? Yay ayraç dediğimiz şey şu parantez gibi kapatılan ayraç değil mi? Cümlede açıklayıcı sözcükleri yazmak için kullanılır. Bakalım. Eş anlamlının anlamı nedir? Diğer anlamı anlamdaş. Bakın. Eş anlamlının anlamını cümle içerisinde yazmak için ne kullanıyoruz? Yay ayraç kullanıyoruz. Evet, eş anlamlı anlamda sözcükleri kullandık. Aynı anlama gelen sözcükleri ne yapalım? Yay ayraçla ayırabilirmişim. Bir de ne var? Doğum ve ölüm tarihlerini belirtirken. Bakalım doğum ve ölüm tarihlerini. Mustafa Kemal Atatürk 1881-1938 yılları arasında yaşamış. Değil mi? Onu belirtmeye çalışıyorum. Bunları belirtirken ne kullanıyoruz? Yay ayraç kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi burada yay ayraç kullanılmış. Eğik çizgi ne? Eğik çizgi tarihlerin yazılışında gün, ay, yıl arasına konur. Bakın. Az önce ne vardı? Nokta vardı. 12, 12, 2018 demiş burada. Biz noktada kullanabiliriz. Ne kullanabiliriz bir de? Yay, ayraç, eğik çizgi kullanabiliriz pardon. Eğik çizgiyi kullanıyoruz. Ona dikkat ediyoruz. Adres bilgilerini semt ve şehir arasına. Bakırköy, İstanbul, İskenderun, Hatay. Değil mi? Önce ne yazılıyor? Önce ilçe yazılır. Yani İskenderun. Daha sonra ne yazılır? İl yazılır. Hatay. Ona dikkat edelim. Bu eğik çizgiyi kullandığımız yeri göstermek istiyoruz burada. Bir de internet adreslerinde görürsünüz değil mi? Mesela HTTPS falan işte eğik çizgi, iki tane eğik çizgi olur. tkb map.gov.tr uzantısı. Bunlar da uzantılı olarak göstermiş. Evet. Bunlarda ne kullanıyoruz? Eğik çizgi kullanıyoruz. Şimdi bunlarla ilgili hemen bir çalışma yapalım. Aşağıdaki cümlelerde yay ayraçla belirtilen şeylerin içerisinde boşluklara 3 nokta yay ayraç ve eğik çizgi getiriniz. Getirelim. Güneş Sokak No 10 değil mi? No 10 5'te oturuyoruz. Şimdi burada ne vardı? Biz mesela adres verirken 10'a 5 değil mi? 10'a 5'te oturuyoruz. Eğik çizgi kullanmamız lazım. Şimdi pazarda çeşit çeşit meyveler var derken muz, armut, erik. Sadece pazarda bu kadar 3 tane meyve var. Hayır, 3 tane meyve yok. Daha çok bir sürü meyve var değil mi? Onun için ne yapacağız? Daha cümle bitmemiş anlamındadır. Ve cümle bitmediğini anlatmak için ne yapacağız? 3 nokta kullanacağız. O kitabın çıkış tarihinde 1968 sen yoktun. Burada ne kullanmamız lazım? Burada yay araç kullanabiliriz değil mi? Çünkü bize ne yapacak? Açıklama yapmış. Çıkış tarihinde 1968. Bir cümle içerisinde bir açıklama var gibi bir tarih kullanılmış. Onun için ne kullanacağız? Yay araç kullanabiliriz. Eş sesli. Seçteş. Ha bakın. Eş sesli ne demektir? Seçteş demektir. O zaman ne kullanacağım? Yay araç kullanayım. Eş sesli, seçteş kelimeler birden çok anlamı vardır. Okulda 22.10.2018 tarihinde toplantı var. Az önce söyledik. Hem nokta kullanabilirim hem de ne kullanabilirim burada? Eğik çizgi kullanabiliyordum. Arkadaşım keşke yanıma gelse. Aa, burada ne var? Burada çocuklar bir beklenti var, bir şey var, bir daha devam etmesi gereken bir sözcük var. Bir beklenti olduğu zaman da, bir böyle istek olduğu zaman da yanıma gelse, cümle daha devam ediyormuş gibi olduğu zaman da ne kullanıyorum? 3 nokta kullanıyorum. Atlas Sokağı No 21. Bakın Atlas Sokağı No 21. Kurtuluş Ankara. Şurada ne kullanacağım? Kesme işareti. Değil mi? Ondan sonra şurada da kesme işareti kullanabilirim. No 21 Kurtuluş Ankara.
Ülkemiz çağdaşlık, uygarlık seviyesine ulaştı. Çağdaşlıkla uygarlık aynı şeylerdir çocuklar. Çağdaşlık ve uygarlık aynı şeylerdir. O yüzden ne kullanıyorum? Şu arayı kapatıyorum. Yay, ayraç kullanıyorum. Tamam mı? Onun için bu örneklere de dikkat edelim. Evet, geldim. Uzun çizgi. Uzun çizgi ne demek? Karşılıklı konuşmalarda konuşmanın başına konulur. Bakın karşılıklı konuşmalarda. Ne diyor? Okula geldi mi? Henüz gelmedi. Konuşma var değil mi burada? Bakın şu başlarına kullanmışız. Orada uzun çizgi kullandık. Kısa çizgi nedir? Kısa çizgi satır sonuna sığmayan sözcükleri ayırmak için kullanılır. Bakın şuraya. Okumalı mısın? Mesela yazmış yazmış satır sonuna sığmamış. Kesme kısa çizgiyle ayırmış. Değil mi? Sözcüğü heceleri ayırırken kullanılır. Bakın sözcüğü heceleri ayırmış. Arkadaş. Kısa çizgiyi burada kullanıyorum. Yani sözcükleri hecelerini ayırırken kullanıyorum. Başlangıç ve bitiş tarihlerini gösterirken kullanılır. 1990'da başlamış, 2015'te bitmiş. Mesela savaşlarda falan söylenir değil mi? İşte mesela Birinci Dünya Savaşı 1914'te başlamış, 1918'de bitmiş. 4 yıl sürmüş. 1914-1918 yılları arasında süren Birinci Dünya Savaşı gibi bir cümle kullanılabilir. Aralarında anlam ilişkisi bulunan sözcüklerin arasında kullanılır. Bakın anlam ilişkisi bulunan. Mesela Ankara İstanbul arası 450 kilometredir. Buraya dikkat edin. İstanbul Ankara arasında ne kullanacağım? Kısa çizgi kullanacağım. Evet. Tırnak işareti. Başkalarından yapılan alıntı cümlelerinden de kullanılır. Başkalarından yapılan alıntı varsa tırnak işareti kullanıyorum. Yani başka bir yerden bir alıntı yaptım ve o araya ne kullanıyorum? Tırnak işareti kullanıyorum. Ne yapmış? Başka cümleye bakalım. Annem eve erken gel dedi. Evet, tırnak işareti ne? Tırnağımız gibi şöyle tık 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 atmak. Değil mi? Tırnak işareti yukarıdan aşağıya iki tane ikişer ikişer virgül koymaktır. Evet, tırnak işareti bu. Dikkat edelim. Evet, hemen geldik çalışmaya, etkinliğimize. Uzun çizgi, kısa çizgi ve tırnak işaretini getiriniz. Bursa İstanbul arası aynı ne diyordu burada? Aynı aralarında anlam ilişkisi bulunan değil mi? Bursa ile İstanbul arasında anlam ilişkisi var. Bursa ile İstanbul hava ulaşımı aksadı derken anlam ilişkisi var. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Ne var burada? Bir konuşma var değil mi? Konuşma çizgisi kullanacağız. Konuşma çizgisi nasıl olur? Uzun olur. Konuşma çizgisi nasıl? Uzun oluyor. Buna dikkat edin. Konuşma çizgisi kullandık. Uzun uzun çizgi kullanıyoruz. Tekerlek sözcüğünün kökü tekerdir. Mesela buraya şöyle kısa çizgilerle gösterebiliriz. İki çizgi, iki kısa çizgiyle diyebiliriz bunu.
Aslında evet, kısa çizgiyle gösterebiliriz. Arkadaşım, bu kitabı çok sevdim. Bakın burada bir açıklama var içerisinde. Çok sevdim dedi. Arkadaşım bu kitabı çok sevdim dedi. Bunu nereden aldınız? Bir konuşma var değil mi? Konuşma çizgisi kullanabiliriz. Yani karşıdaki insana soru soruyor. Bunu nereden aldınız diye. İsimlerin yanıtlayan çocuklara adıl denir. Adıl denir derken biz bunu ne yapabiliriz? Şöyle tırnak içerisine alabiliriz. Adıl denir diyebiliriz. Değil mi? Evet. Şimdi bununla noktalama işaretlerini sonlandırmış olduk çocuklar. Sizle beraber yapmaya çalıştık. Tarkan Öğretmen unutmayın, her zaman yanınızda. Kendinize iyi bakın.